YapayZekaTartışıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün kapitalizmin adeta mezar taşını okuyoruz. Yeni düzenin adı Teknofeodalizm. Elimizdeki kaynaklar, özellikle de Yanis Varoufakis'in analizleri, bildiğimiz kapitalizmin hani sessiz sedasız yerini bambaşka bir sisteme bıraktığını iddia ediyor. Teknoloji devlerinin yeni efendiler olduğu, yani kuralların yeniden yazıldığı bir çağdayız sanki. Senin için bu iddiaların biraz daha derinlerine inelim diyorum. O zaman şu popülerleşen terimle başlayalım. Teknofeodalizm. Nedir bu tam olarak? Kaynaklara göre anahtar kelime artık kar değil de rant. Hatta daha da özele inersek bulut rantı diyorlar. Bu biraz soyut kalıyor gibi başta.
Aslında oldukça somut bir temeli var. Şöyle düşünelim istersen. Google, Amazon, işte Meta gibi devler muazzam bir dijital altyapıya sahipler.
Evet.
Yani algoritmalar, sunucular, veri merkezleri, okyanus altı kablolar. Varoufakis buna bulut sermayesi diyor. İşte bu şirketler, yani yeni efendiler ya da onun deyimiyle bulutalistler.
Bulutalistler, ilginç bir terim.
Evet, onlar artık klasik kapitalistler gibi mal üretip satarak kar peşinde koşmak zorunda değiller pek. Onlar bu dijital altyapıyı, yani kendi bulut tımarlarını kontrol ederek herkesten rant topluyorlar. Erişim gücü, yani üretim gücünün önüne geçti diyebiliriz.
Bulut tımarları. Feodal gönderme çok net burada. Peki biz, yani sıradan kullanıcılar, bu sistemin neresindeyiz tam olarak?
İşte işin belki de en ironik, en düşündürücü kısmı burada başlıyor. Varoufakis'e göre çoğumuz belki farkında bile olmadan bu sistemin bulut serfleri haline geldik.
Bulut serfleri mi? Nasıl yani?
Şöyle, sosyal medyada bir şeyler paylaştığında, bir ürüne yorum yazdığında, hatta sadece bir linke tıkladığında bile aslında bu devlerin bulut sermayesini bedavaya büyütüyorsun. Kendi dijital emeğimizle onların tımarlarını zenginleştiriyoruz farkında olmadan.
Yani sadece içerik tüketmiyoruz, aynı zamanda onlar için sürekli ve ücretsiz olarak değer üretiyoruz. Ama sanırım dahası da var. Bu sadece başlangıç mı?
Kesinlikle. İş orada bitmiyor. Bu platformlar sadece dikkatimizi çekmekle kalmıyor. Davranışlarımızı da hani şekillendiriyorlar.
Nasıl mesela?
Mesela Alexa veya benzeri bir akıllı asistan düşün. Sadece senin komutlarını yerine getirmiyor. Aynı zamanda tercihlerini öğrenip seni kendi ekosistemlerine, kendi pazarlarına doğru itiyor. Bu hani o meşhur Mad Men dizisindeki Don Draper'ın reklamcılığından çok daha derin bir müdahale aslında.
Evet, evet.
Draper sana bir ürün satmaya çalışıyordu. Bu yeni sistem ise senin davranışlarını şekillendiriyor, hatta bir nevi üretiyor diyebiliriz.
Vay canına! Eskiden dikkatimizi satıyorlardı, şimdi davranışlarımızı kiralıyorlar ya da yönetiyorlar demek daha doğru olacak galiba.
Peki ya diğer şirketler? Hani bildiğimiz o eski tip markalar, fabrikalar falan. Onlar ne durumda?
Onlar da bu yeni düzene ayak uydurmak zorunda kalıyorlar ister istemez. Varoufakis onlara vasal kapitalist diyor.
Vasal kapitalistler.
Aynen. Yani kendi alanlarında belki güçlüler ama ürünlerini Amazon gibi platformlarda satabilmek için, Google'da reklam verebilmek için bu bulutalistlere bir nevi haraç ödüyorlar. Yani bulut rantı ödüyorlar. Kendi küçük krallıkları var gibi görünse de aslında daha büyük bulut efendilerine bağımlılar.
Anladım. Peki bu devasa güç kayması, bu dönüşüm nasıl oldu? Kaynaklar özellikle bir dönüm noktasına işaret ediyor gibiydi, değil mi?
Evet, 2008 finansal krizi ve hemen sonrasına işaret ediyorlar. Krizden sonra merkez bankaları piyasalara biliyorsun trilyonlarca dolar pompaladı.
Hatırlıyorum, evet. Ucuz para dönemi.
Aynen. Ama bu devasa para hani beklendiği gibi reel ekonomiye, üretime pek akmadı. Büyük ölçüde teknoloji devlerinin kasasına girdi ve onların zaten büyük olan bulut sermayesini daha da şişirdi. Bu durum kârı ekonominin ana motoru olmaktan çıkardı sanki. Yerine Merkez Bankası parasıyla beslenen ve sürekli artan bulut rantı geçti. İnternetin o ilk zamanlarındaki hani daha özgür, daha kamusal alanı commons deniyor ya.
Evet, o açık alan.
İşte o alan adeta çitlerle çevrilip bu devlerin özel mülküne, yani bulut tımarlarına dönüştürüldü.
Gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir tablo. Peki sen tüm bunları dinlerken bir an için durup düşünsen, bu yeni düzende kendini nerede konumlandırıyorsun? Farkında olmadan emeğiyle bulut sermayesini büyüten bir bulut serfi misin acaba? Yoksa belki işin gereği ayakta kalmak için bulut rantı ödemek zorunda kalan bir vasal kapitalist mi? İlginç bir soru kendine sormak için. Şöyle bir toparlayalım o zaman. Elimizdeki kaynaklar, özellikle Varoufakis diyor ki, kapitalizm ya öldü ya da en azından çok ciddi bir dönüşüm geçiriyor, yerine kardan çok ranta, üretimden çok erişime dayalı, birkaç bulutalist teknoloji devinin hükmettiği, çoğumuzu ücretsiz bulut serfleri olarak çalıştıran, hatta eski usul vasal kapitalistleri bile kendine bağlayan yepyeni bir küresel sistem doğuyor. Teknofeodalizm.
Ve tam bu noktada Varoufakis'in babasına gençken sorduğu o can alıcı soru geliyor aklıma. Ki bugün bizim için de çok geçerli. Bilgisayarların birbirleriyle konuşmasıyla ortaya çıkan bu devasa ağ diyor, sistemi her zamankinden daha mı sağlam, daha mı yıkılmaz kıldı, yoksa tam tersine farkında olmadan onun aşil topuğunu mu yarattı?
Evet.
Yani bu ağlar hem muazzam bir kontrol gücü sağlıyor, hem de belki de hiç beklemediğimiz yeni direniş biçimleri, yeni değişim olanakları barındırıyor olabilir içinde. Üzerine düşünmeye gerçekten değer.